Bazen kalbimiz yorulur, hayatın yükü ağır gelir. Yalnız hissederiz, anlamsız gibi gelir her şey ama unuturuz. Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Ra'd Suresi yirmi sekiz. Bir nefes al, kalbine Allah'ı hatırlat, O seni unutmamıştır. Şüphesiz her zorlukla birlikte bir kolaylık vardır. İnşirah Suresi altı. Zor günler geçer, gece biter, güneş doğar. Sen sadece sabret. Allah bize yeter, O ne güzel vekildir. Ali İmran Suresi yüz yetmiş üç. Teslim ol, her şeyi bilen bir Rabbin var. Senin kalbin onun elinde. Korkmayın, üzülmeyin. Eğer iman ettiyseniz siz üstün olanlarsınız. Ali İmran Suresi yüz otuz dokuz dokuz. Ümitsizliğe yer yok. Sen inancınla güçlüsün. Kalbin daraldığında sessizce Rabbine dön. O seni görür, o seni işitir, o seni sever. Ve unutma, Rabbinin rahmeti her şeyi kuşatmıştır. Araf Suresi yüz elli altı.